Mesela. Aziz Tekla diyoruz, Aya Tekla diyoruz. Birçok aziz var. Bunlar gerçek Hristiyanlığı yaymaya başlamış. Peki ne olmuştur? Büyük baskıyla karşılaşmışlardır. Hatta bir anlatayım olayı. Bunu bilen arkadaşlarımız da bu arada biliyor. Kur'an'da Kehf suresi vardır. Değil mi kardeşim? Kehf, mağara demektir. Bugün Tarsus'ta veya Kahramanmaraş Afşin'de, dünyanın bazı yerlerinde de var. Bu Kehf suresiyle olan mağara arkadaşlığı anlatılır. Bunlara ashab-ı kehf, yani ashab-ı kehf mağara arkadaşı demektir. Kardeşim bugün Tarsus veya Afşin'de iki tane yer çok özellikle öne çıktığı için anlatıyorum. Roma'da Hristiyan olan bu 7 tane gencin, bir tane köpekleri var Kıtmir diye. Bu 7 tane gencin Romalıların baskısı üzerine bir mağarada saklanıp, bazılarına göre 300 yıl, bazılarına göre 309 yıl ama Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bunun süresini sadece ben bilirim diyor. Uyutulduktan sonra uyanıyorlar. Uyandıktan sonra aşağı şehre iniyorlar. Paralarını uzatıp ekmek alacaklar. O para ne parası? Ta belki de geçmiş 200 yıl önceki para. Adamlar diyor ki sen hayırdır diyorlar, sen bu ne? Adam tabii kuşkulanıyorlar. Fırıncı kuşkulanıyor. Sonra Roma askerleri yakalıyor bunları. Bunları götürüyorlar şeye, neydi onun ismi? Kralın karşısına. Krala durumu anlatıyor. Adamlar inanamıyor yani o kadar sene uyuduklarına. Değerli arkadaşlarım, bu Kehf suresini vaktiniz varsa bir okuyun. Bu Kehf suresi Roma döneminde geçmiştir. Tamam. O Roma'nın o Hristiyan çocuklara ve topluma baskısını anlatan bana göre en güzel suredir. Kaçmışlar, mağarada yaşıyorlar, Allah onları uyutuyor. Belki kaç sene sonra aşağı iniyorlar. Düşünsene bende 1 lira var. Versene 1 lira. Yok ki. Hah işte. Bu da ayakta uyuyanlardan. Biz mağarada uyuyor, bu da ayakta. 1 lira. Düşünün ben bu 1 liram var. Atıyorum 1 liram 200 yıl sonra bir lirayı alsam. 200 sene sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde bakkala insem. Bakkala. Bakkal kaldıysa da. İndim diyelim. Adam demiş ki sen parayı nereden buldun? Ya da sen bize dalga mı geçiyorsun? 1 lira mı kaldı diyecek. Lan ekmek olmuş 100 lira 200 sene sonra. Anlaşıldı mı? Kıyafetler zaten eski kıyafetler. Hemen Roma askerleri yakaladı. Huzuruna çıkarttı kralı. Tabi bu arada kral Hristiyan olmuş. Yani o din, o Milano Fermanı serbest kaldı ya. Artık Roma Hristiyan. Bu çocukların kaçmasına gereken durum yok. Ama o çocuk tekrardan mağaraya gidiyor. Aynı yerde uyuyorlar ve hepsi gerçekten ölüyorlar. İşte bu Kehf suresini okumanızı isterim değerli arkadaşlar. Çünkü şeyle beraber tabii ki. Ne derler ona? Tercüme diyeceğim mi? Tercüme mealle diyeceğim. Mealle değil. Tefsiriyle tabii. Şimdi okunca çok anlaşılmaz. Tefsiriyle okuduğunuz zaman anlarsın. Hocam kurbanın olayım, ders çalışacağım, sure mi okuyayım diyor. Sonra son bir hafta türbe türbe geziyor oğlum. Ben sanki bilmiyorum.